Turnuvada Gürcistan'a karşı alınabilecek bir beraberlik bile tüm hesaplarımızın alt üst olmasına, morallerimizin alt üst olmasına neden olacak. O yüzden Montella'nın ilk 11'i çok dikkatli bir şekilde tekrar gözden geçirip değerlendirmesi gerekiyor. Bugün yaptıkları gerçekten herkesi şok etti. Ama ben dediğim gibi Montella'yı birilerinin bir şeyleri fısıldadığı çok belliydi. Yani tamam, evet, forvet hattımız tecrübesiz genç oyuncular var. Sakatlıklar var ama yani bu şekilde bir kadro bence çıkmamalıydı. İlk İtalya karşısında da ilk 11'ini belirleyip maç tempolarını ve birbirlerine uyum sorununu çözecek bir 11'i çıkarmalıydı. Bu maçta da buna devam etmeliydi. Çünkü daha bir hafta var Gürcistan karşılaşmasına. Yani dinlendirmek amacıyla oynatmış olamaz. Kafasında çok soru işareti olduğu belli Montella'nın henüz 11'ini kuramamış. Kafasında bir oyun şablonu da olmadığı çok net bir şekilde gözüküyor. Bu da Türkiye için ve Euro 2024 şampiyonası için bizim başlamadan bitebileceği anlamına geliyor. Umuyorum Montella bir hafta içerisinde gerçekleri görür ve kimsenin fısıldamasına ve bir takım şeyleri söylemesine kulak asmadan iyi bir, düzgün bir 11 ile sahada sonuç alabileceğimiz bir 11 ile karşılaşmaya çıkar. Merhaba arkadaşlar. A milli takımımız Polonya ile oynadığı son hazırlık maçında yine umut vermedi. Maalesef Montella yine saç baş yoldurtan oyuncu değişiklikleri yaptı. Zaten oyuna çıkardığı ilk 11, bunu pek çok kimse benim gibi anlayamadı. Oynayan arkadaşlar da kendilerine bu soruyu sormuşlardır. Yani Montella bizi sahaya sürerek ne yapmaya çalışıyor diye. Çünkü onların da ben beklediği bir 11 olduğunu zannetmiyorum. Semih Kılıçsoy ilk 11'de başlamalı mıydı? Bu oyunda Semih Kılıçsoy'la başlamazsınız. Yani forvet attığınızda Arda Güler, Kenan Yıldız, Barış Alper'le karşılaşmaya başlamalısınız. Çünkü Barış Alper'i en son santrafor olarak oynatmıştı. Ama bu karşılaşmada Barış Alper'i yedek başlatıp Semih'le oynamaya başladı. Bu defa Orkun Kökçü, Salih Özcan ve Hakan Çalhanoğlu orta sahası birbirine yakın oyun stilleri olan orta sahalar. Dolayısıyla üretkenlik anlamında ilk yarıda çok zorlandık. Kerem Aktürkoğlu'nun zaten performansı bu sezon çok inişli çıkışlı oldu. İyi oynadığı maç sayısı çok azdı. 82 dakika sahada kaldı. Kerem Aktürkoğlu'nun ilk 11 bile başlamaması gerekirken 82 dakika oyunda kaldı dediğim gibi. Çok daha önceleri Kenan Yıldız ikinci yarının başında oyun alınabilirdi. Ama Montella ne yapmaya çalıştığı anlamak çok zor.
Samet Akaydın bu takımda en son oynayacak. Hatta 26 kişilik kadroda olmaması gereken bir isim. Bugün ilk 11'de sahaya çıktı. Merih Demiral keza aynı şekilde Suudi Arabistan'a gidip son derece seviyesi düşük olan bir ligde oynuyor. Yediğimiz ikinci golde hem Semih hem Samet hem Merih ve önlerinde oynayan Okay'ın tek bir oyuncuyu nasıl kontrol edemediklerini, o kadar çok ağır kaldıklarını, savunmayı uzak tuttuklarını ve dolayısıyla oyuncunun da çok rahat bir şekilde elini kolunu sallayıp golü attığını gördük. Golden önce de 2-3 defa daha Polonya bu tehlikeli ataklarını Mert savuşturmuştu. Gol geliyorum demişti ve 90. dakikada olsa gol yedik ama daha farklı goller de yiyebilirdik bu defansla. Defansımız gerçekten evlere şenlik. Okuyabilen bir oyuncu, topu oyuna sokabilen bir oyuncu. İlk hamleleri de son derece başarılı. Abdülkerim, Ahmet Can'ı da deneyebilirdi Montella. Ya da ligden başka bir stoperi bulup getirseniz çok daha iyiydi. Kesinlikle Samet ve Merih'ten çok daha iyi performans sergileyeceklerine ben çok eminim. Benim gibi de çok kişinin düşündüğünü, aynı şeyi düşündüğünü rahatlıkla söyleyebilirim. Ama Montella milli takımımızda ilk 3-4 maç resmi maçlarda gerçekten iyi bir kadro kurmuştu. Değişik umutlar beslememize sebep olmuştu ama Montella'ya birilerinin etki ettiği çok açık arkadaşlar. Ben yine aynı Stefan Kuntz'ta olduğu gibi iyi başlayıp sonrasında bize benzetilen ya da ortamı koklayıp tamam sizin böyle mi istiyorsunuz deyip bu şekilde hareket eden yabancı teknik direktörlerin milli takımımızda bu değişimi, dönüşüme ayak uydurduğunu, birilerinin isteğiyle bazı oyuncuları da hatır gönül ilişkisi içerisinde oynattığını, onları parlatmaya çalıştıklarını da görüyorum. Gerçekten üzücü şeyler. Ama maalesef böyle sonuç itibariyle kesinlikle bugün Mert Müldür de aynı şekilde sağ bekte oynamasını anlardım ama bugün sol bekte iyi bir performans sergiledi. Keza aynı şekilde Arda Güler bu takımda her zaman ilk 11 oynayacak. İlk 11 başlaması gereken, oyunun onun üzerine kurulu olması gereken bir oyuncuyken ikinci yarının başında oyun aldı Arda Güler'i. Hem maç ritmini daha da yakalaması açısından, 90 dakikalık kondisyonu da arttırması açısından oynaması gerekirdi Arda Güler'in ama maalesef Montella bugün Arda'yı da oynatmadı. Zaten Kenan, Barış Alper ve Arda'nın oyuna girmesinden sonra milli takımımız bambaşka bir hüviyet kazandı. Ama ben şunu ısrarla söylemem gerekiyor ki Barış Alper her ne kadar bugün gol de atsa arkası dönük oynamayı beceremeyen, daha çok sol ya da sağ açıkta çok daha başarılı performanslar ortaya koyan bir futbolcu. Belki sağ bekte bile çok iyi bir randıman verebilir ama kesinlikle oynamaması gereken tek bir yegane yer var. Onu da orada oynatıyor Montella. Santrafor. Bizim belki de 4-6-0 denememiz gerekiyor. Bu oyunda da yatkın oyuncularımız var ama santraforumuzun olmadığı ya da Cenk'le bir şeylerin olmayacağını hepimiz bildiğimiz için santraforsuz bir oyunda oraya çok farklı oyuncuların girip çıkmasıyla belki de Euro 2024'te bu çözümle biraz yol alabiliriz. Ama şu bir gerçek ki bu oyunla hiç de bir şey vaat etmiyoruz ve umuyorum ilk karşılaşmamız olan Gürcistan karşılaşmasını ciddiye alırız. Ve biraz önce dediğim gibi Montella da bir an önce kendi aklını başına alır ve bu kadroyu olabilecek en iyi kadroyla Ardalı, Barış Alper'li, Kenan Yılmaz'lı ya da Semih Kılıçsoylu dönerek oynayan ileri dörtlüyü, Hakan'ın yanında da Orkun değil de daha çok Kaan Ayhan bence daha başarılı duruyor. En azından ön libero'da Kaan Ayhan'ın oynaması hem Hakan'ı rahatlatacaktır hem de defansımızın dengesini biraz daha sağlamış oluyor. Stoperlerin yapacağı hataları minimuma indiriyor Kaan Ayhan. Bunu İtalya karşılaşmasında görmüştük. Defansımızın bu kadar kötü olduğu bir dönemde Kaan Ayhan'ın ön libero oynaması daha isabetli olacak ama İsmail oynayabilirse ben Hakan İsmail 11'inin daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki son hazırlık karşılaşması Arda Güler neden yedek başladı bunu anlamak mümkün değil. Kenan Yıldız neden yedek başladı bunu anlamak mümkün değil. Evet, tecrübesiz bir forvet hattımız var ama çok şey vaat eden bir forvet hattımız var. Bu forvet hattında santraforsuz ya da Semih'in santrafor oynayabileceği ve diğer genç oyuncuların da aynı anda sahaya sürülüp, evet kimilerine göre bu macera olabilir ama denemekte fayda var. Çünkü elimizde bu oyunu oynayabilecek başka doğru düzgün oyuncumuz yok. Cenk daha sonradan 15-20 dakika oyunun gidişatına göre eğer kanatlar kullanılacaksa ya da baskı yapılacaksa Cenk'le de devam edilebilir ama Cenk asla ilk 11'de oynayacak ya da onunla başlanılacak bir oyuncu değil. Dolayısıyla 4-6-0'ı Montella'nın oynaması gerekiyor. Barış Alper'li tek santrafor modeli bize hiç uyan bir model değil. Barış Alper'in de orada rahat bir şekilde oynadığını ben düşünmüyorum.